Arkadaşlar selamlar. Instagram kanalına gelen bazı sorular vardı. Onlar üzerine bir video çekmek istedim. Aracınızda hangi bakımları yapmazsanız size büyük problemler açabilir. Belki yolda bırakabilecek problemler açabilir diye ondan biraz bahsetmek istedim. Aslında aracı temel olarak yolda bırakan 3 tane problem oluyor. Genelde işte bunlar ateşleme, soğutma, yağlama sistemleri üzerine oluyor. Yani ateşleme de yolda bırakabiliyor da aslında işte motor hasarına sebebiyet verebilecek olan soğutma ile yağlama. Yağlama sisteminde yani zaten eğer bir arıza varsa yapabileceğiniz çok fazla bir şey olmuyor. Yani hareket halindeyken eğer yağ lambasını görürseniz, motorda yağ lambasını görürseniz şeyde, göstergede, yani zaten yeni bir motor hazırlayın. Yani çok gidişat problem oluyor, öyle söyleyeyim. Soğutma özellikle eski araçlarda, yani ülkemizdeki araç yaş ortalaması yüksek. Eski bir araç aldığınızda herhangi bir soğutma sistemi kaynaklı problem yaşarsanız muhtemelen motora son vuruşu siz yaparsınız. O yüzden biraz bunlardan bahsedip bunları hani nasıl elimine ederiz konuşmak istedim. Şimdi öncelikle eski bir araç almaya gittiniz. İkinci elde bir araç almaya gittiniz. Aracın başına gittiğinizde eğer soğutma sisteminin tankında, yani motor su haznesinde antifrizli su yoksa, hatta su paslıysa ya oturun arızayla, daha doğrusu çıkabilecek şeylerle alakalı pazarlık yapın ya da o aracı bırakın gidin. Bu kadar net söylüyorum. Çünkü özellikle eski araçlarda antifriz yoksunluğu demek gerçekten problem. Ne gibi problemler açabilir başınıza? Radyatörü delersiniz. Belli bir zamandan sonra radyatör delinebilir pastan. Termostat, devir daim pompası, kalorifer, radyatör hortumları, yağ soğutucu, bunların hepsi zaman içerisinde problem çıkartacaktır paslandığı için. Siz antifriz koyduğunuz anda bütün bu pasları yavaş yavaş çözmeye başlayacak ve soğutma sistemi böyle kanser gibi, yani hani termostatı değiştireceksiniz, 2 ay geçecek aradan, radyatör delinecek, belli bir zaman geçecek falan, sürekli bir problem, sürekli sürekli bir problem ile karşılaşacaksınız. Yani ya hepsini komple yaptırırsınız ya da yani hiç bulaşmayın. Antifrizsiz olmaz. Yani 150 liralık antifriz için ne gibi bir arızalar meydana geliyor gerçekten anlamak güç. Yağ soğutucuların da özellikle yeni araçlarda da, Opel'lerde falan da oluyor.
Yağ soğutucuların da problem yaşamasının sebeplerinden bir tanesi aslında bu yağ soğutucu kaynaklı, daha doğrusu antifriz yağ soğutucuyu çürütüyor antifrizsiz su kullanmak özellikle. Opel'ler zaten yüksek sıcakta çalışıyor genelde soğutma suyu. Bir de üzerine siz antifriz koymuyorsunuz. Bir de antifriz aynen sadece donmayı engellemez, kaynamayı da engeller, paslanmayı da engeller ama bizim memlekette işte maalesef böyle problemler var. Dediğim gibi soğutma sistemi çok önemli. Yani herhangi bir arıza, herhangi bir problem vesaire görüyorsanız problem var. Belli yaşın üzerindeki araçlarda devir daim pompası ve termostatı arıza belirtisi göstermeden değişmeyi öneriyorum. Yani ben mesela kendi arabamda 140 bin kilometreye geldiği zaman ben devir daim pompasını değiştirmiştim. Hani illa bir yerden su kaçırması, hararet yapması falan filan gerekmiyor. Zaten memlekette görüyorsunuz 200 bine falan filan gelince motorlar bitiyor. Neden bitiyor 200 bine gelince motorlar? Çünkü genelde devir daim pompası 150-160 binde ilk kurşununu atıyor. Motor bir hararet görüyor. Ondan sonra işte yağ yakmaya başlıyor vesaire. 180-200 binde artık ben yokum diyor ve bırakıyor. Yani soğutma sisteminde bazı bakımları yapmak için arızayı beklemeyin derim ben. Başka bir problem, üstüne gidildiği zaman ciddi problem oluşturabilecek dizel motorlarda enjektör. Şimdi ben piyasada görüyorum, araçlar var. İşte egzozdan kara duman atıyor, motor marş basıyor, şakır şakır vuruyor, motor böyle rolanti şakır şakır çalışıyor falan. Yani kara duman atıyor veya fazla yakıyor. Ya diyor çok pahalı diyor enjektörler. Ben diyor biraz daha gitsin falan filan diye düşünülüyor. Enjektör arızasında ne gibi bir problem yaşarsınız? Pistonu delersiniz. Yani orta vadede piston delinir. Ben çok gördüm. Üstüne gittiğiniz zaman zaten yavaş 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 o ekstradan attığı yakıt, işeyen enjektörün içeride oluşturduğu ekstra ısı, basınç vesaire, bunlar direkt yani komple motor yaptırmak zorunda kalırsınız. Benden size söylemesi. Çok üstüne gitmeyi tavsiye etmiyorum. EGR kaynaklı problemler, özellikle EGR soğutucuları gene aslında antifrize bağlı. EGR soğutucuları çürüyor ve çürüdüğü zaman EGR biliyorsunuz egzoz gazını emme hattını geri yollayan bir sistem. EGR soğutucusu çürüdüğü zaman ne oluyor? Deliniyor ve su emiş hattına giriyor. Emiş hattına girdiği zaman da eğer yüksek miktarda su aynı anda girerse motorunuz kol çıkartır. Çünkü su içeriye girer, motor sıkıştıramaz ve kol çıkartır. Böyle bir problem yaşarsınız. Onun haricinde başka işte Düşünüyorum. Yani Vanos, işte BMW'lerde Vanos kaynaklı dediğim işte Vanos arızası denen, aslında sadece BMW'ye özgü olmayan Alfa Romeo'da varyatör olarak var. Toyota'da VVTi olarak var vesaire. Yani bunlar motora arıza, yani motor hasarına sebebiyet verir mi? Vermez. Ama yani yakıtınız artar, çekişiniz düşer. Aracınızdan keyif alamazsınız. Ama dediğim gibi eğer aracınızı uzun yıllar kullanmak istiyorsanız soğutma ve yağlama. Bunlarda arızalar beklenmeden önceden bence önleminizi alın derim ben. Başka bakıyorum, yani yolda bırakabilecek arızalar olarak krank ve kam sensörü arızaları. Özellikle bu Clio 2, Megane 1, Megane 2 grubunda da bolca olan, başka farklı araçlarda da denk geldim ama şimdi onlar aklıma geldiği için söylüyorum. Yani eğer motorunuzda araştırdığınız zaman kronik olarak bir krank sensörü arızası varsa problem yaşamadan değiştirmenizi öneririm. Yoksa ısındığı zaman herhangi bir yerde motorunuz bir anda stop eder ve çalışmaz. Özellikle ısındığı zaman uzun süreli marş alma, yani böyle çok geç marş alma gibi durumlarda kendini belli eder krank sensörü. BMW E36'larda falan filan da var bildiğim kadarıyla. Bu şekilde yani özellikle mesela yağ soğutucunuz patladığı zaman özellikle işte Opel Astra H, Insignia'larda vesaire de var. Sadece bunlara özel değil tabii. Farklı farklı bir sürü araçta var da aklıma o geldiği için söylüyorum şimdi. Yağ soğutucu patlamadan yağ soğutucuyu değiştirmezler. İşçiliği vesaire fazla diye. Bence ikinci trigger değişiminde 140 binde tavsiye ediyorum yağ soğutucu değişimini. Değişmezseniz ne olur? Yağ soğutucu patlar. Soğutma sistemine yağ basarsınız. Soğutma sisteminiz böyle garip bir pekmez gibi bir kıvama gelir. Hararet yapar motor bir ihtimal. Diyelim hararet yapmadı. O yağ radyatör hortumlarına çok iyi davranmıyor. Radyatör hortumlarınızın zamanla gevremesine sebebiyet veriyor. O içine yağ karışmış su bir kere gezdiği zaman radyatör temizleyici atıyorsunuz. Hiçbir zaman sistem eskisi kadar berrak bir suya kavuşmuyor. Kalorifer peteğiniz eskisi kadar ısıtmıyor. Radyatör soğutma veriminiz düşüyor vesaire. Yani o yağ sistemde bir kere gezdiği zaman onu atması çok zor. Bence yapmayalım. Yani erkenden değiştirmekte fayda var. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka videolarda gelecek. Görüşmek üzere.